Bırak lan. Buyur ağam.
Haydar'ın kızından vazgeçeceksin. Şimdiye dek ödediğin parayı da ben vereceğim sana. Anladın mı?
Sen koskoca bir ağasın. Boyundan posundan utanmıyor musun bir marabanın namusuna göz dikisine?
Ula senin ağzına sıçarım! Kime nasip etmişim karşımda böyle konuşmayı?
Bağışla ağam, canaldır, ne konuştuğunu bilmiyor. Sus ulan Şaban, sus konuşma. Ağzını açıp bir laf etme, canından olursun vallahi ha.
Son sözünü söylesin de sonra yıkılıp gitsin karşımdan.
Ağamız cevap bekliyor. He de bu iş bitsin.
Ne ağa?
Ha? O ne?
Haydar emmi, benim rızam olmadan sözünden dönemezsin. Çarpılırsın vallahi.
Ha. Bırakın o iti!
Duymadınız mı iti oğlu itler? Hadi lan! Hadi!
Ben ne uğraşam ula elin itiyle? Ya kızın babası vazgeçer bu işten, ya da bir haftaya kadar bütün köyden alacaklarımı istirem. Muhtar duydun değil mi? Liste çıkar. Bir haftaya kadar istirem kimin borcu varsa.
Ağam insaf et, bizim için yıkımdır. Hiç değil öteki harmana kadar müsaade et.
Vallahi bilmirem. Haydar'la konuşun. He derse kabul. Demezse evinizde neyiz var neyiz yoksa toplarım.
Ulan hele gel.
Yahu kardeşim hele.
Gel hele. Hele hadi Haydar kardeşim, bütün köyün umudu sende.
Yok ya, vurana el basmışam muhtar, çarpılırım vallahi.
Ulan demek bütün köyü bir küçük kırık kıza feda etsen ha?
Diye yorumda hata abi sen bana.
Ulan vurun lan millet düşmanlarına! Ulan on kızım olsa hepsini feda ederdim ulan! Geç atmayın.
Durun, durun be durun, gideceğim.